Bugün su içme yarışı yapıyoruz. Yanımda eee su, bal kaç Sus lan be.
Mahallenin en iyi kalecisi Ayaz Çıkar.
Bal kaçıran Emirhan yok. Ama yanımda eee, kuzeni var.
Göt kaçıran var arkadaşlar.
Ay. Lan bir sus. Evet. Yeğeni miydi lan? Yeğeni. İşte 500 mililitrelik su bitirme yarışı yapacağız. Bununki 750 metre ama içti yarısını toplam 500 mililitre yapıyor. Bugün bunları içeceğiz. Kameraman var.
Kameraya bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır.
Söyle.
Arkadaşlar em, o Emirhan Emirhan CTN değil ha söyleyelim biz.
Aynen arkadaşlar. O değil de sen de içme lan. Evet arkadaşlar. Suları göster.
Hile var sanırım arkadaşlar.
Yani oğlum ne hilesi çocuk 500 mililitre 250 metre ay, 250 mililitre.
Tamam. Başlatıyorum arkadaşlar. Durun başla dediğimde başlayacak. Bir dakika dolsun tam. Bir, iki, üç. Başla. Lan Umut öküzlüğünü gösterdi. Ayaz Ayla Umut Umut Öküz. Umut öküzlüğünü gösterdi. Umut Umut Umut. Daha yakından gösterelim hatta şöyle. Umut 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 bitti.
Bitti.
Kazanan Umut. Gördüğünüz gibi Umut şişeli kayda göster. Ve Ayaz şimdi sen bırak. Ayaz bırak.
Bitti. Ama ben kazandım.
Arkadaşlar ben bir iki özel bir şey yapayım.
Ayaz da şimdi bitirdi.
Ay.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Battı.
Çocuk bir bir şey yapamadı ama Umut 10 saniyede bir şişeyi bitirdi.
Ama bir şey söyleyeceğim. Umut hepsini arkadaşlar üstüne Umut e, üstüne hepsini döktü.
Ayaz 40 saniyede.
Ben hepsini üstüne dökmeden içtim. Haksız ne?
Lan.
Yalancı. Aa, üstüme dökmedim ya.
Evet arkadaşlar burada da Danilo Sikan.
Üstüme varken oldu.
Tut lan şunu tut lan tut.
Kanki be, gözükmüyorsun mal.
Neden?
Gözükmüyor.
Ver ben size göstereyim.
Evet.
Sikan.
İki buçuk beş yap.
Arkadaşlar özel gücüm herkesi sikmek.
Arkadaşlar şeyi de göstereyim. Lan bir dur.
Bak bakın.
Lan bir dur. Lan bir dur oğlum bir dur. Arkadaşlar benim bir tane Charlie Batın diye arkadaşım var.
Şu mal gibi orada oturuyor görürsünüz.
Aynen Çakma Goril diye kanalı var zaten. Bakın çocuğu bunu aynı bu. Tutuyor böyle.
Yılan.
Kız gibi kaçırıyor.
Karı kaçırıyorlar ya.
Allahu Ekber diye kaçırıyor. Bir de evet arkadaşlar.
İki dakika oldu kapatak artık.
İkinci bölümü ay birincisini çektik, ikincisini de çekelim dedik.
Üçüncüsünde birkaç aya. He arkadaşlar bu arada ben kuş besleyeceğim. İnşallah buradan da çekmek nasip olur.
İnşallah.
Hadi bizden bu kadar. Hepinize
Abi kapatma lan dur lan.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar arkadaşlar bir de kangal köpek besleyeceğiz.
abone olmayı, abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Onunla videosunu e, çekeceğiz ya da pofuduk köpek. İşte diyeceğiz size de göstereceğiz.
Evet arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sakın.
Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.